iki bin yirmi beş ne yıldı ama? Her sene daha kötüsü gelir mi ya dedikçe daha kötüsü geldiği için iki bin yirmi beş ile ilgili çok da kötü cümleler kurmamaya çalışacağım. Toplum olarak, dünya olarak, bireysel olarak herhalde geçirdiğimiz en kötü senelerden bir tanesiydi ama bugünümüze de şükür diyebilirim galiba. Tabii ki baştan aşağı bir yılın kötü olması mümkün değil, güzel şeyler de vardı, bahsedilmeye değer şeyler de vardı. Bu videoda iki bin yirmi beşte bahsedilmeye değer gördüğüm şeylerden bahsedeceğim. İçeriklerden bazıları iki bin yirmi beşte çıkmamış olabilir, çıkmış da olabilir. İlk olarak izlediklerimi aradan çıkartmak istiyorum. Zaten sevdiğim filmlerle ilgili bir shorts videosu yapmıştım. Kartlardan falan onu bulup izleyebilirsiniz. Şimdi iki bin yirmi beşte izleyip bende gerçekten yer eden bazı filmlerden bahsetmek istiyorum. Sevdiğim içeriklerden, filmlerden bahsederken teknik veya felsefik konular üzerinden onları anlatmaktansa bana hissettirdikleri üzerinden bahsetmeyi daha çok seviyorum. Hislerin daha üstüne anlaşılır ve orta yol bulmasının daha kolay olduğunu düşündüğüm için tamamen. Perfect Days'te durağanlığı, sadeliği ve anlatım tarzıyla benim kalbimde bir yere dokunmayı başardı. Öyle bir film ki bu, ne büyük dertlerle karmaşaya sürükleniyorsunuz ne de bir yere yetişmeye çalışır gibi film izliyorsunuz. Perfect Days sanki benim bugünüm, yarınım veya hayatta yaşayabileceğim herhangi bir günüm gibiydi. Filmdeki ana karakterimiz Hirayama, Tokyo'da umumi tuvaletleri temizleyen bir temizlik emekçisi. Sabahları erken kalkıyor, çiçeklerini suluyor, bol bol okuyor, insanlarla pozitif diyaloglar kurmaya çalışıyor, bol bol fotoğraf çekiyor, daima gününü olumlu bir şeylerle süslemeye gayret ediyor. Güzel müzikler dinliyor ve eve dönüp bir sonraki günde aynı rutini yaşamak için kendini hazırlıyor. Monotonluğun güzelliği yani. Merak etmeyin, izlemeyenler için spoiler vermeyeceğim bu filmden, hatta diğer filmlerden de, ama bu film özelinde spoiler verebileceğim de bir şey yok. Perfect Days izleyerek edinebileceğiniz bir tecrübe. yüz yirmi dört dakika boyunca kimi zaman kendimi tebessümle bulmama sebep oldu, kimi zaman da gözümden minik minik yaşlar akıttı. Pozitiflik üzerine yaşamın tamamen anlardan oluşmasını anlatan şahane bir yapım Perfect Days. Mesela Hirayama gibi biriyle çok uzun süre bir şeyler paylaşamazdım. Bir noktadan sonra o benden sıkılır, ben ondan sıkılırım ama Hirayama ile olan arkadaşlığımdan da bir şeyler öğrenebilirdim. Çünkü bazı arkadaşlıklar sadece bir şeyler öğretir ve biter. Perfect Days bana gerçekten pek çok şey öğretti. Hala sahneleri kafamda akmaya devam ediyor. Yani Hirayama ile arkadaşlığım henüz bitmedi ama sonra ne olur bilmiyorum. Hem ülkedeki durumlar hem de İran'da tekrar alevlenen olaylardan sonra Persepolis yine gündem olmayı hak eden işlerden bir tanesi. Açıkçası daha önce Persepolis'le ilgili yaptığım videoda filmden, çizgi romandan ve bende uyandırdığı hislerden detaylı bir şekilde bahsediyorum. Tekrara düşmemek için sizi oraya yönlendiriyorum. Burada adı geçsin istedim çünkü Persepolis gerçekten zamansız bir iş. Diyebileceğim tek şey hepimize küpe olsun. Lütfen. Ben yol hikayelerine bayılıyorum. Görece iki farklı bireyin beraber çıktıkları macera boyunca yaşadıklarını, çatışmalarını, aslında benzer yönlerini fark etmelerini, birbirinden nefret edecek duruma gelmelerini ve onları eve kadar döndüren yol boyunca yaşadıkları buna benzer pek çok duyguyu izlemeye bayılıyorum. A Real Pain de tam olarak böyle bir hikaye.
David ve Benji birbirinden tamamen farklı iki kuzen. Biri dünyanın en dağınık insanı, hiçbir şeyi ama hiçbir şeyi ciddiye almadığını sanıyor ama içinde zelzeleler yaşadığı da her halinden belli oluyor. Diğeri ise dünyanın en düzenli insanı ve attığı her adımı dahi planlayarak yapmaya çalışıyor. İki kuzen de geçmişleriyle hesaplaşmak için Polonya'ya doğru bir yolculuk yapıyorlar. Bu yolculuk Yahudi katliamından bireysel hikayelere doğru küçülen bir anlatıya sebep oluyor. Açıkçası özellikle İkinci Dünya Savaşı'nın insanlar üzerinde bıraktığı etkileri izlemeyi, okumayı seviyorum. Nesilleri etkileyen ve şu an bile birçok insanın yaşayış şekline direkt yansıyan bir savaş bu. A Real Pain de tam olarak bu savaşın en son nesle nasıl etki ettiğini gösteriyor. Ama dediğim gibi bu hikaye toplumdan bireye doğru küçülüyor. Filmi çok beğensem de minik de bir eleştirim var. Aslında bahsetmek istediği şeyden bahsetmiyor. Hani konuşurken aklınıza bir şey gelir ya tam dilimin ucunda dersiniz ya. Ardından tüm gün o dilinizin ucundaki şeyi bulmaya çalışırsınız. Real Pain'de de böyle bir his var. Real Pain dilinin ucundakini bir türlü söyleyemeyen ama gösterdikleriyle de ya sen bunu diyorsun dedirten bir filmdi benim için. Açıkçası Oldboy ile ilgili ne düşünmem gerektiğini bilmiyorum. Neredeyse on dakikada bir şok olmaktan yoruldum film boyunca. Filmi nasıl anlatacağımı da bilmiyorum bu yüzden. Oh Dae-su isimli bir abimiz var. Bu abimiz bilinmeyen bir sebepten, bilinmeyen bir hasmı tarafından on beş sene boyunca yine bilinmeyen bir yerde hapsediliyor. Film boyunca bol bol hapishane odasında yaşadıklarına dair ipucu gördüğümüz Oh Dae-su on beş yıllık esaretinin ardından bu bilinmezliklere savaş açıyor ve gerçeği bulmaya çalışıyor. Oldboy benim daha önce pek çok kez övüldüğünü duyduğum ama bir türlü açıp da izleyemediğim işlerden bir tanesiydi. Bu sene de kanalın demirbaşlarından biri olan Neval'in bana Oldboy mangalarını hediye etmesiyle beraber kesinlikle izlemeliyim ve bir şekilde Oldboy'dan bahsetmeliyim diye kendime bir görev edindim. Aslında hem film hem manga için kayıt aldım fakat ne anlatırsam anlatayım memnun olamadım. Diyorum ya, ya bunu nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Oldboy insan sabrıyla ve hafızanın limitleriyle oynayan sinir bozucu bir iş. İçeriklerde hassasiyeti olmayan beni bile ebesinin nikahı ama diye de isyan ettirdi. Film boyunca kendimi hem Oh Dae-su'nun yerine koydum hem de onu on beş yıl hapsedecek kadar ondan nefret eden düşmanının yerine koydum. Diyebileceğim şey, intikam çok acımasız bir duygu. Ne zaman ne şekilde geleceği veya ne yaşattıracağı belli değil. İntikam nefretten besleniyor ve nefret de sahtesi olmayan bir duygu. Fakat Oldboy'daki intikam anlatısı tabii ki çok daha acı ve çok daha karanlık. Hatta daha da ileri gideyim. Bu film Dante'nin cehenneminden daha büyük bir cehennemi anlatıyor. Hazır filmden bahsetmişken mangalarından da bahsedeyim. Mangası bence hikaye kurgusu, işleyişi, yan karakterleriyle çok daha dolu ve çok daha akıcı bir iş. Hikaye daha polisiye gibi ilerliyor. Her sayfada da ciddi ciddi merak ettiriyor. Hatta Monte Cristo Kontu'nu okuduysanız veya yerli uyarlaması olan Ezel'i izlediyseniz Oldboy'da hemen hemen aynı tempoda akıl oyunlarıyla dolu bir savaş. Ama evet, bu manganın kocaman bir aması var. Finali. Filmin finali ne kadar vurucuysa manganın finali de o kadar tırt. Kötü demiyorum, zayıf demiyorum, tırt tırt. Yönetmen Park Chan-wook Hikayenin can alıcı parçalarını alıp bambaşka bir kalıba oturtmuş. Bence çok da iyi yapmış çünkü benim de içime oturttu. Hazır filmi aracılığıyla Oldboy mangasından da konuşmuşken okuduklarımla ilgili de bir iki kelam etmek istiyorum. Maalesef yaş almaya başladıkça, hayatta kalmaya çalışmaya başladıkça vazgeçtiğim ilk şeylerden bir tanesi okumak oldu. Çünkü okumak bir hobiden ziyade ciddi bir iş. Büyük bir zaman bırakıyoruz, büyük bir mesai harcıyoruz ve pek çok hikaye ve anıya konuk oluyoruz. Evet, hala makaleler okumaya çalışıyorum, dijital yazılar okumaya çalışıyorum, dergi takip etmeye çalışıyorum. Ama kitaplara çok vakit ayıramadığım için iki bin yirmi beşte bunu birazcık değiştirmeye çalıştım. Ya tabii ki bunda eşimin kendine muhteşem bir okuma düzeni yapmış olmasının da büyük bir etkisi oldu. Çünkü onu çok kıskandım. Hala deliler gibi her gün yatmadan önce bir şeyler okumaya çalışıyor. Bu sebeple iki bin yirmi beşte ben de dedim ki lan ben de okuyacağım. on yedi kitap okudum. Okuduğum bu on yedi kitap arasında hem çok beğendiklerimden hem de hiç beğenmediklerimden bahsedeceğim. Bu arada filmler için Letterboxd, kitaplar için de Goodreads hesabı kullanıyorum. Onların da linkini aşağıda aşağıda bir yerde bulabilirsiniz. Dövüş Kulübü üstüne konuşabileceğim çok bir şey yok. Yeraltı edebiyatı benlik değil ve kitap gereksiz uzuyor. Bazen sadece yazarın hezeyanlarını okumak için bizi aracı işçi olarak tuttuğunu düşündüm bu kitabı bitirene kadar. Kimi zaman elim hiç kitaba gitmedi, kimi zaman da devamını hiç merak etmeden okudum. Dikkatinizi çekerse olumlama yapmadım. Dövüş Kulübü filmini severim. Bir şekilde internet ortamında ele ayağa düştüğü için ister istemez insanlar filmden bahsederken utanıyor ama ben bu filmi seviyorum. Hatta nesiller bu kadar hızlı değişiyorken tonla insanın da ben bu filmi izlemediğine eminim. Çoğu insan izledim diye yalan söylüyor. Kitabı yeterince beğenmememin sebeplerinden bir tanesi de bence filmi kare kare hatırlıyor olmam. Yine de kitabı aklayamıyorum kendimde. Okumasam da olurmuş. Bence filmi kitabından çok daha iyi. Açıkçası lise dönemim Avrupa klasiklerini okumakla geçti. Üniversite ve sonrasında da fantastik ne varsa onu tüketen bir okur oldum. Bu sebeple hem öykü dünyasından hem de Japon edebiyatının derinliklerinden biraz uzak kaldım. Hani dedim ya, okumaya tekrar dönmek istiyorum. Bunun için de eşimin tavsiyesiyle Şeytanın Çırağı isimli iki polisiye öyküden oluşan bu kitabı okudum. Bu arada eşim tavsiye etti ama eşim benden sonra okudu. Neye göre tavsiye ettiğini ben de bilmiyorum. Öncelikle iki öykü de su gibi aktı. Biri biraz daha itiraf mektubu gibiydi, diğeri ise ciddi anlamda tarihsiz serüvenler serisi gibiydi. Japon edebiyatında sevdiğime karar verdim. Hem Dazai hem Shiro hem de sağdan soldan okuduğum Japon öyküleri bayağı hoşuma gitmeye başladı. Japon edebiyatının aşırı soğuk, kasvetli, depresif havasını daha çok tüketmek istediğime karar verdim. Fakat herkes için olduğunu da düşünmüyorum bu edebiyatın. Rus edebiyatıyla benzettiğim pek çok kesişimi de var ama Japon edebiyatının ortaya koyduğu yaşanmışlıklar bana biraz daha vurucu geldi ve daha netler. Çevre betimlemeleri yerine insan betimlemeleri ve duygu aktarımları daha hakim bu edebiyatta. Neyse, kitaptan edebiyata kaydım ama polisiye seviyorsanız ve bir şekilde Shiro Hamoa kitaplarıyla henüz yolunuz kesişmediyse yönünüzü buraya çevirebilirsiniz. Maus benim iki bin yirmi beş yılında en son okuduğum kitaptı.
Yıllar önce P D F olarak okumuştum ama Maus'u tam cilt olarak Dost Kitap Evi'nde görünce Ankara hatırasıdır deyip satın aldım ve tekrar okudum. Çok uzatmayacağım çünkü bunun özelinde bir video yapmak istiyorum. Kısa mı uzun mu olur bilmiyorum ama bir şey yapacağım. Maus, bağımsız çizgi romanlar ve ikinci Dünya Savaşı hikayeleri arasında en iyi anlatıma, hatta en iyi gerçek anlatıma sahip işlerden bir tanesi. Mutlaka okuyun. Ben zaman döngüsü, aynı günü tekrar yaşama, klon bedenler olaylarını çok seviyorum. Hatta iki bin yirmi beşte de izlediğim Mickey Seventeen en sevdiğim filmlerden bir tanesiydi. Yine iki bin yirmi beşte oynadığım The Alters en sevdiğim oyunlardan bir tanesiydi. Ciddi olarak bu döngü işlerini seviyor ve bu tarz önüme ne çıkarsa tüketmeye çalışıyorum. Evelyn Hardcastle'ın yedi ölümü de bu döngü işlerinden bir tanesi ama kendini çok ayıran bir özelliği var. Onu da söyleyemiyorum çünkü direkt spoiler. Evet, yine aynı günü yaşıyoruz. Evet, gün döngüsünden kurtulmaya çalışıyoruz ama işte aması var yani. Biz kitapta bir cinayeti çözmeye çalışıyoruz. Amacımız cinayetin gerçekleşmemesi değil, tamamen olayı çözmek. Karakterimiz Hardcastle ailesinin davetine gidiyor ve bu davet gecesinde işlenen cinayetin bir şekilde ortasında buluyor kendini. Tabii ki izleri takip et ve davayı çözle bitmiyor bu iş. Kim dost, kim düşman, kimden fayda görebiliriz veya kimden kaçmalıyız, bunları da çözmemiz gerekiyor. İşte tam olarak ben bu karışıklığa bayıldım. Bazı bölümleri üstünden geçerek okudum. Kitap olayı ana karakterin gözünden gösterirken bize de bayağı sorular soruyor. Bizim de çözmemizi istiyor. Kitabı okumaktan çok kendimi kitapla konuşurken buldum hatta bir noktadan sonra. Keyifli bir dedektiflik romanı gerçekten. Hatta pek çok kişiye de direkt önerebilirim Evelyn Hardcastle'ın yedi ölümünü. Bu arada bence bu kitap bayağı dizi olsun diye yapılmış. Hatta dizi olmaya o kadar müsait ki on bölüm falan olsa kesintisiz izleriz yani. Sevmediğim taraflarına geleyim. Kitabın yüzde altmışı bitti ve ben kitabı tepe noktaya çıkaracak olan sürprizi ve sonunu tahmin ettim. Maalesef kitap kendini çok fazla açıklıyor ve çok fazla açıklarken de sizin sonu hızlıca tahmin etmenize sebep oluyor. Açıkçası sürprizini sona saklasın ve beni şaşırtsın çok isterdim. Eleştiriyorum ama sevmediğimden değil, çok sevdiğimden eleştiriyorum. Biraz yazarın partisini bozmuş gibi hissetsem de Evelyn Hardcastle'ın yedi ölümü benim en sevdiğim işlerden bir tanesi olarak listeme girdi. Genel listeme girdi bak. Evet, çok kitap okuduğum bir sene olmadığı için tabii ki düşündüğüm kadar uzun tutamadım. Ben de uzun uzun anlatmayı çok isterdim ama bu kadar oldu. Şimdi oyunlara geçeceğim ama söylemem gereken iki tane şey var. Biri yelpazeyi biraz geniş tuttum. Onu izleyince anlayacaksınız. İkincisi de yine iki bin yirmi beşte oynayıp beğendiğim oyunlarla ilgili bir kısa video yapmıştım. O kısa videoyu da yine kartlara veya açıklamaya koymuşumdur. Oradan izleyebilirsiniz. O listede olup burada olan bir tane oyun var. Çünkü onunla ilgili bir günah çıkartmam gerekiyor. iki bin yirmi beşte bir R P G campaign'ine girmeyi çok istiyordum. Bunun ilk sebebi rol yapma oyunlarını çok özlemiş olmam, diğeri de sosyalleşmek istememdi. Ordu'ya taşındığımızdan beri hiç arkadaş buluşması yapamadık çünkü burada arkadaşımız yok. Maalesef Ordu Üniversitesi de fazla içine kapanık. Yani öğrenciler dışarı çok çıkmıyor veya böyle kulüp etkinlikleri çok yapmıyorlar. Bu sebeple zaten onlarla da sosyalleşemiyoruz. Bu yüzden yayınlar dışında bir arkadaş ortamı bulmanın en kolay ve en kesin çözümü R P G oyunlarına dahil olmak. F R P oyunlarına dahil olmak yani. Ahmetcan'la çok alakasız bir şekilde tanıştık. Bir oyun için sözleştik. Birkaç gün sonra Deniz de Ahmetcan'la tanıştı. Onlar da bir oyun için sözleştiler ve sonra bir şekilde ben oyuna dahil oldum ve beş bölümlük çok keyifli bir Werewolf the Apocalypse oyunu oynadık.
Ve Sessiz Nehrin Çığlığı sayesinde Necdet, Hande ve Ahmetcan gibi çok iyi arkadaşlıklar da edindim. Evet, oyun sayesinde tanıştık ve hiç bilmediğim bir settings üzerinden yeni bir oyuna dahil olmuş oldum. Deniz'i saymıyorum, Deniz zaten arkadaşımdı. Oyunda da Oboruten isimli bir kurdu canlandırıyorum. Yurtsuz Oboruten'in maceraları için karttan ilk bölüme gidebilirsiniz. Bence çok eğlenceli bir oyundu. iki bin yirmi beş yılı biterken bana çok büyük bir sürpriz yaptı. Adı da Sekiro. Açıkçası bu oyunu sevmeyi veya becermeyi hiç beklemiyordum ama bir şekilde oldu. En son söylemem gerekeni de ilk başta söyleyeyim ki sorumluluk üstümde kalmasın. Sekiro şu ana kadar oynadığım en zor oyundu. Ben Souls oyunları arasında Elden Ring'i oynayıp bitirdim. Bence ondan çok daha zordu. Yani Sekiro bir yaratığı keserken de zor, boss keserken de zor. Elden Ring'de bazı mobları keserken çok daha rahat hareket ediyordum veya bazı bosslar çok hızlı geçiyordu. Ama Sekiro'da bir iki boss dışında tüm bosslar gerçekten zorluyor. Herhalde maraton yayınında olmasaydım Genichiro boss'unda Sekiro'yu bırakıp silmiştim bile. Evet, oynarken çok eğleniyorum. Evet, oyunda ritim yakalamaktan, korakor savaşmaktan inanılmaz zevk alıyorum. Ama bazen hiç geçmeyecekmişim, hiç beceremeyecekmişim gibi hissettiriyor bana. Bu arada Isshin Ashina boss'una geldim. on kere öldüm ve bir süredir de oynamıyorum. Genç Isshin Ashina'dan bahsediyorum, yaşlı olandan değil. Boss'un Genichiro bölümü çok kolay. İlk fazı da çok kolay bu arada. Onları da pat pat geçiyorum. Ama ikinci fazda daha öldürmeye bile yaklaşamadım. Devam eder miyim bilmiyorum. Bitirmek istiyorum bir yandan ama tıkandığım gibi bir şey oldu bu ara. Belki bir, bir anlamsız iddia ortaya atarsa gaza gelip Isshin Ashina'yı kesip oyunu full başarımla falan bitirmeye çalışabilirim. Çünkü bu sene full başarım yapmaya çalışacağım çoğu oyunu. Sekiro ile ilgili cidden kafam karışık. Sekiro benim oynadığım gelmiş geçmiş en sevdiğim on veya yirmi oyundan bir tanesi kesinlikle değil. Ama inkar etmem imkansız, çok iyi oyun. Çok iyi oyun yani. Sanırım ben From Software'ın oyun mantığını ve oyun formülünü sevdim. Lakin Elden Ring üstüne Sekiro, sonra da Dark Souls oyunlarına dalmam. Muhtemelen benim bundan sonra oynayacağım From Software oyunu ya yeni oyunları olur ya Bloodborne olur. Umarım iki bin yirmi altıda Bloodborne'u bilgisayarda oynayabilirim. Ha bu arada bir de Lies of P'yi bu sene oynamak istiyorum. Belki yayınlarda oynarız. O da Souls-like diye söyledim. Açıkçası Dispatch ile ilgili inceleme videosu çekmeyi çok istiyordum. Fakat iki bin yirmi beşte hayat hiç beklediğim, istediğim veya planladığım gibi gitmedi. Oyun kaydını aldım, metnini yazdım ve inceleme için kayıt tuşuna basamadan çeşitli olaylar çemberinde kendimi buldum. Bunun üstüne bir de varoluşsal sancılar eklenince Dispatch süreci benim için çok ama çok uzadı. Aslında yeni yıla kadar metni duruyor, sadece seslendirilmeyi bekliyordu. Fakat iki bin yirmi altıya girer girmez yaptığım ilk şey iki bin yirmi beşten bana yük olarak kalacak her şeyi silmem oldu. Dispatch de bu yüklerden bir tanesiydi. O yüzden kısa videoda olsa bile Dispatch'i buraya alarak günah çıkartmak istedim. Dispatch iki bin yirmi beş yılında oynadığım ve en sevdiğim oyunlardan bir tanesi oldu. Critical Role işlerini çok seven biri olarak bunun oyun halini görmekten oldukça memnunum. Açıkçası en başta interaktif oyunlara karşı bir ön yargım hiç yoktu ama Telltale Games'in üstümüze bıraktığı etkiden sonra da hiçbir şey olmamış gibi davranmak olmazdı. Pek çok Telltale oyununu oynadım ve sanırım The Walking Dead ilk sezon ve The Wolf Among Us dışında öyle ayılıp bayıldığım bir oyun da olmadı. Batman'i oynarken uyuyakaldığımı hatırlıyorum. Game of Thrones'u da ittire kaktıra bir şekilde bitirdim. Üstüne bir de interaktif oyunları tamamen filme çeviren firmalarda çıka gelince Dispatch'ten uzun süre tedirgin bir şekilde haber bekledim. Haber bekledim diyorum çünkü tanıtımlarda Critical Role yazısını gördüğümden beri iyi bir iş çıkması için sürekli dua ediyorum. Ve sonunda beklediğimden çok daha iyi bir oyunla karşılaştım.
Evet, oyunla. Şimdi burada hiç Dispatch'i bilmiyormuşsunuz gibi davranmayacağım. Şu an oyunla ilgili ilk beklediğim şey serbest dispatch modu. Karakterleri kasmak, özelliklerine göre yollamak, can alıcı kararlar vermek, hack yapmaya çalışmak cidden çok keyifliydi. Oyun sekanslarıyla hem hikayeyi hep yüksek tempoda tutmayı başarmışlar hem de sinematikler arasında kaybolmamızı engellemişler. Oyunun tek kötü özelliği anlamsız ve bir sonuca varmayan quick time eventleriydi ki onu da kapatabiliyorsunuz fakat ben o makyajla denemek istediğim için iki oyunumda da kapatmadım. Hikaye akışı da her şeyi başaran süper kahraman hikayeleri yerine bazı şeyleri başarabilen süper kahraman hikayesiydi ki bu muhteşem bir şeydi. Dispatch oldukça klişe olabilecek bir hikayeyi son derece özgün sunmuş ve belli seçimleri de gerçekten oyuncuya bırakmayı başarmış. Evet, oyunun özellikle minik seçim sekanslarında mış gibi makyajı var ama çok göze batmıyor. Can alıcı noktalarda gerçekten karar verebildiğiniz için bu mış gibileri afiyetle yiyorsunuz. Yani ben yedim. Hatta ikinci oynayışımda hikayesini, oynanışını, kurgusunu, genel hatlarıyla tüm karakterleri biliyor olmama rağmen bana kendini yine sıktırtmadan oynattı Dispatch. Bu yüzden Critical Role ve Etok'a teşekkür ediyorum. İkinci sezonunu da bekliyorum. Persona beş Royal. Biz Persona beş Royal'i yayınlarda uzun uzun aylarca oynadık. iki bin yirmi beş anlatımımda da Persona beş bir şekilde kendine yer bulabileceği için bu videoda ondan bahsetmek istedim. Bu arada sizleri de canlı yayınlara beklerim. Canlı yayın duyurularını alabilmek için de kanal bildirimlerini YouTube diliyle çanı açmanız gerekiyor. Onu da hatırlatayım. Şimdi Persona beş harika bir oyun. Karakterleri, dünyası, hikayeleri, sürprizleriyle gerçekten harika bir oyun. Evet, her J R P G gibi tekrara biniyor, boş grind yaptırıyor ama canı sağ olsun ya. Gerçekten çok güzel oyun. Bence ana hikaye sonuyla da oldukça tutarlı, çok zor olmayan ama yine de tatmin eden bir oynanışa sahipti. Ha, hayal kırıklıklarım oldu. Örnek veriyorum, oyunun sosyal dünyasının bu kadar boş olması beni hayal kırıklığına uğrattı. Evet, bu oyunun sosyal dünyası bomboş. Persona üç Reload'un dünyası çok daha dolu, karakter etkileşimleri çok daha tatmin ediciydi. Hangi birine yetişeceğimi şaşırıyordum. Persona beş Royal'de ise oyun sürekli elinizden tutup sizi oradan oraya götürüyor zaten. Hatta o kadar çok elinizden tutuyor ki ben Morgana'dan nefret ettim. Persona beş Royal yarı açık dünya gibi gözüken ama lineer bir oyun maalesef. Yani sürekli bize nereye gitmemiz gerektiğini, ne yapmamız gerektiğini, neyi seçmemiz gerektiğini bu oyun bize söylüyor. Ve ben bunu hiç sevmedim. Bunu söylemek için de bir tane kedi tutmuşlar. Kedi bır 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 anlatıyor. Yok bugün uyuyamazsın, yok bugün film izleyemezsin, yok bugün yemek yiyemezsin. Gerçekten nefret ediyorum Morgana'dan. Bu oyunun cezalandırma sistemi bence çok zayıf. Yani evet, biz yorgunken bir şeyler yapmalıydık ama bir sonraki gün yorgunluk kazanabilmeliydik. Bir sonraki gün savaşa gidemiyor olmalıydık. Bunu planlıyor olmalıydık. Yani bu oyun cezalandırma sistemiyle bize farklı taktikler uygulamaya itebilmeliydi ama bunu seçmemişler. Tabi beğendim dedikten sonra yerden yere vurmayı ben de beklemiyordum ama yazdıkça insanın yazası geliyor. Bir de Persona kitlesi çok garip bir kitle. Yani kitleden gelen arkadaşları ya çok seviyorum ya hiç sevmiyorum. Bu kadar iki uç grubu bünyesinde barındırması gerçekten araştırılması gereken bir konu, onu da söyleyeyim. Neyse, Royal tarafına geleyim bir de. Maalesef hem hikayesi hem de son boss'uyla çok zorlama bir genişleme paketi Royal.
Nasıl kastığınızın, nasıl güçlendiğinizin zerre önemi yok. Oyun ne istiyorsa onu yapmanız gerekiyor. Yani Royal tarafı hem hikaye olarak zayıf hem de oynanış olarak zayıf. Ana oyunu bitirip Royal tarafına geçtiğimde inanılmaz bir hayal kırıklığı yaşadım. Sonuna geldiğimde aynı hayal kırıklığım devam etti. Hatta boss'un son fazında zamanıma değdiğine inanmıyorum deyip rage quit attım. Pişman mıyım? Kesinlikle değilim. Maalesef Persona beş Royal'in Royal tarafı tamamen D L C'dir ha bu denilerek yapılmış ve oyunun içindeki derin anlatıyı köreltmiş. Keşke bazı karakterleri gizemli bırakmayı başarsaydınız da onlara karşı sempatimizi ve heyecanımızı da kaybetmeseydik biz de. Yine de Persona beş Royal'i seviyorum. Yani seviyorum ama çok da günahı var bu oyunun. Tabi bende yer eden oyunların yanında bir de nasıl bahsetmem gerektiğini bilmediğim ama çok sevdiğim, bazılarını hala oynamaya devam ettiğim oyunlar var. Onların da üstünden çok kısa kısa geçmek istiyorum. Beacon Patrol hem kutu oyunu hem dijital oyun. Mis gibi zaman geçirmelik, kesin bakın. Catherine Classic bazen oyunun kendini çıkmaza sürüklediğini hissetsem de hem zorluğu hem de hikayesiyle beni bayağı şaşırttı. Çıtır oyun diye başladım. Utanmasam Persona beş Royal'den daha çok sevecektim. Alice Madness Returns atmosferiyle hala büyüleyici ama maalesef çok sert yaşlanmış, net cila lazım. No One Lives Under the Lighthouse çok gerici, garip ama merak uyandırıcı bir yapısı var. Indie korku işlerini seviyorsanız, evet buna dizi filmler de dahil, kesin bir bakın. Hatta sonra da The Lighthouse filmini izleyin ki tecrübeniz tamamlansın. Last of Us Part bir. Çok seviyorum. Kuzenimin PlayStation'ında zamanında oynamış ve bayılmıştım. Yayında da bu sefer bilgisayardan tekte bitirdik ve aynı duyguları yaşadım. Çok özel bir iş Last of Us. Bir ara uzun uzun konuşmak, Last of Us dosyası açmak lazım. Ona da bir bakalım. Ve evet, iki bin yirmi beşte bahsetmeye değer bulduğum şeyler bunlardı. Umarım bunun iki bin yirmi altı versiyonunu yaptığımda daha fazla mutlu anılardan, daha fazla kitaptan, daha fazla filmden, daha fazla oyundan bahsedebilirim. Bu video ne kadar tutacak bilmiyorum ama umarım iki bin yirmi altı bunun iki katı tutar. Bu arada iki bin yirmi beş ile ilgili böyle genel bir video yapma fikrini de Matoya, Lordakça ve Mert Günhan'dan aldım. Yani onların yaptıkları videoyu izledim ve beğendim. Dedim ki ben de yapmalıyım. Bu da benim iki bin yirmi beş almanağımdı. Umarım sizlerin iki bin yirmi beşi benden biraz daha iyi geçmiştir ve anlatmaya değer daha fazla şeyiniz vardır. Onları da yorumlarda yazabilirsiniz. İzlediğiniz filmler, diziler, oyunlar, kitaplar artık ne olursa. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Daha güzel günlerde görüşmek dileğiyle. Abone olun.